Selamun Aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyilik, sağlık, sıhhatlarınızı versin. Bugün de eşim işten geldi. Bahçe biliyor arkadaşlar. İkimiz biliyor. Ben de yoruldum. Ondan sonra azıcık dinleneyim dedim. Oh, kadın işi değil vallahi bil billeme. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
<coughs> Vallahi arkadaşlar iki gündür de video atamıyorum. Grip olmuşum nasıl? Kafamı gözümü kaldıramıyorum <laughs> inan ki. Of.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Mübarek Ramazan günü <clears throat> işten geldim arkadaşlar. Bura bellenecek, yavaş yavaş ekilecek, dikilecek. Her gün azar azar bellesem
Ay.
anca arkadaşlar işten geliyorum, ezgin oluyor. Yorgun oluyorum. Yavaş yavaş billeyim şuraları da.
Anam.
Allah yaz geliyor arkadaşlar. İşler
He.
açıldı. Açılıyor. Ekilecek, dikilecek. Yine aynısı yerine gelecek.
Evet, ölmeyene yaz geliyor. Kış geliyor. Yinecek patlaklar daha boşaldı arkadaşlar. Öyle yeri dolacak turşusuydu. Nohuduydu, paklasıydı. Biberiydi, salçasıydı. Hepsi dolacak arkadaşlar, patlaklar boşaldı. Ot ort şunun gibi de
Kesiyorum ya.
tutmasın ha. Ha, öyle at da. Tavuklar da geleyim de bir de şeyim demiyor. Sizler ne yaptınız? Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Vallahi ben de grip olmuşum iki gündür. <coughs> Üşütmüşsüm herhal. İki gündür vallahi videonu atamıyorum. Ta kafam ağrıyor inan. <coughs> Korona ne mi olduk?
Korona mı oldu?
He. Ama ağzımın tadı nem var iyi. Patates ekilecek. Şurada azıcık şey ekeyim. Maydanoz. Tere.
Nereye?
Şu yanına. Azıcık maydanoz tere ekeyim de anam yeri yeşilliğini severim ben.
Yeşilliğine bayılırım. Azıcık dinen bir.
Hı?
Azıcık dinen. Ha.
Dinlesen olacaktı.
Olsun öyle işten geldin sen de yoruldun. İşten geldim. Bugün hava iyi arkadaşlar. Çiçekler de bayağı soğuk almamış. Kar yağdı da.
Anlamış değil mi?
Alsa kararır. Çiçeklerimiz ne bembeyaz duruyor.
Bu neydi?
Bu ayva.
Allah açmış mı?
Şeysen de bir dal daha alsan. Ayvayı ben severim.
Almadık mı başka da?
Armut aldın sen. Armut, kayısı, bir de neydi? Onu aldım.
Armut, kayısı, elma aldık.
He. Bir kayısı şey de al da ayva. Ondan bir de şey al. Kiraz.
Tamam.
Kokluyor tavuk. Kuzlayacak mı? Takalım. Ay. Yemeğim var arkadaşlar. Azıcık birleyelim dedik. Yemek hazır olunca. O kağıdı gösterdin mi?
Kime?
Bir gün kalsan da bir göstersen yavrum.
Kime göstereceğim ben?
Şeye Aksaray'dan nem şeylere.
Aksaray'da kime göstereyim ben?
Onun İngilizce bir bilen olur. Vallahi aman diyeyim bize şey nem gelir de ceza neyim.
Bilmiyorum ki. O YouTube'çuların hepsine mi geliyor o?
Bilmiyorum ki vallahi.
Herhalde hepsine geliyor. O vergi işi herhalde.
YouTube'dan şey gelmiş arkadaşlar. Zarf gelmiş de o da İngilizce olduğu için bilemedik.
Herhalde vergi işi ya.
He. Anam vergi işi olsun aman diyeyim vallahi şey neyim gelir de benim şurada bir evim var onu da satılığa çıkartacak değilim. Araştır şey de aman diyeyim. Orayı bileme niye biliyorsun orayı? Evet arkadaşlar billemeye devam ediyor. Vallahi çok iyi billedik.
Ay.
Yoruldum ya. Bırakacağım şu bahçeyi.
Bırak yavrum hem işten geliyorsun hem bir de bahçem işi edeceğim. Bırak iki üç gün billerik örelim. Ay. Olduğu kadar. O yana patates ekeyim, şu yana da küçük avar mı diyeyim. Domates, biber, salatalık. Onları mı ekeyim? Annem gelin orayı ekecek de olsun yine bir zabanan öyle kahvaltıda bir toplan bir yiyin. Hadi gittiğin olur, gidemediğin olur. Bugün de hava pek iyi arkadaşlar. Dün soğudu da. Bugün hava iyi. Güneşli. Evvel gün kar yağdı. Dün değil evvel gün kar yağdı. <coughs> Gel gayrı yeter gel. Gel azar azar billerik örelim gel. Sen de yoruldun öyle ya. Tavuklar da tıkılsa iyi olur gayrı. Yemlerini yedi. Kumestendeki yumurta çıkartayım gel.
Suyun var mı bunların ya?
Var var.
Niye oradan su içiyorlar?
Yem yediler ya. Yem attım da yem yediler. Tut şey de kumesten yumurtayı çıkartayım.
Allah çok şükür ya. Var mı yumurtada?
Var. Bunlar da organik yumurta. Bir daha var şu orada.
Maşallah. Bir tanesi de ahıra giriyor arkadaşlar. Oraya yuva yapmış.
İki de bura kuzluyor. Şunu bir tavuk kuzluyor. İkisi aynı bak. Ha yeter. 8 tane. 8 gün kaynatırız.
Ey maşallah.
Ne olacak? İyi oluyor bak. İyi, ondan yumurta alması iyi olur. Gelin bakalım. Geçin yerinize.
Geçin akşam içtima salacağım. Ha, akşam yoklamasıdır.
Geçin. Hadi bakayım ben. Bunları yıkayayım. Dolaba öyle koyalım. Geçin bakayım hadi. Süpürdüğüm yerleri yaşıyorlar anam bunlar. Durur şu bilediğimiz yer.
Soğuk almadı ya şimdi onlar.
Yo yo. Soğuk alsa kararır.
Tamam eksi havada geçti.
He. Karadır, bazılarını aldılar da.
İnşallah asmayı almamıştır.
Yo aslında şey patlamadı ki.
Patlamasın olsun alır ya.
He. He, daha almadı. Asi alsa şey der, dolaba ne atalım anam havacık olsun da. Bunun kayısısı iyi oluyor. Çağlayken yarılmaya başlıyor. Çek.
Hadi şu yumurtaları getir.
Geçin bakayım bir yerinize kadar. Hadi.
Elemez. Gelsinler ne yapacaksın?
Ya batırıyorlar, deşiyorlar. Hadi. Yanlarınızı deşin. Biri de kibrit tavuk.
<clears throat>
Şunlar temiz vallahi.
Bunları kaynat da yiyelim.
Şunu dördü temiz.
Getir.
Şu çirkin şunlar.
Olsun yıkayacağım temizleyeceğim.
Ekmeğimizi.
Ekmek aldım öldürdüm arkadaşlar. Buraya astım. Evet arkadaşlar, iftar vaktimiz yakın. Sobamız yanıyor. Çayımızı, çorbamızı, yemeğimizi ısıtıyoruz burada arkadaşlar. Aşağı yukarı bir 20 dakika var iftar vaktine. Çayımız burada kaynıyor arkadaşlar. Çorba yaptı. Yemeğimiz var. Onlar ısınsın. Kendisi de herhalde çamaşır mı seriyor? Ne yapıyor?
Burada çamaşır seriyor.
Çamaşır seriyorum. Selamlar arkadaşlar. Çamaşır seriyorum. Yastıkların yüzlerini, yorganların yüzlerini attım.
Ertuğrul ekmeği aldın mı? Dün saldıydım. İyi. Haydi komşum afiyet olsun.
Olsun gitsin, varsa gitsin. Çamaşırlarımı da sereyim arkadaşlar. Ondan sonra da usul yavaş yemeğimize geçecek.
Şu şeyleri de ser de. Yarın.
Halıları mı?
Ha, ama yine yağış gösteriyor yarın hafta içi öbür hafta içi de. Yağmur.
Yağmur mu?
Hmm.
O zaman şeyler batırır. Yağmursa batırır.
Bahçeyi bellemeye başladım arkadaşlar. İşten geldikçe bu kadar bu kadar bellesem 2-3 güne bitiririm bahçeyi.
Öylece usul yavaş dinlenecek. Allah. Bak çiçeklerimize ne bak. Nasıl iyi duruyor.
Ha, açtım işte. Hiç soğuk almadı, iyi oldu ya.
Allah.
Eminsin değil mi? Soğuk algını değil.
Yok yok. Soğuk algın olsa kararır. Onları getireyim de. Şuraya asayım. Sabahına yıkandı. Asayım kurusun da çekelim. Kirlenmeden yatak yorgan. Arkadaşlar ne öreceğim? Hafta dedim mi yıkanıyor.
Şu kaldı. Bunu atayım da kurusun. Aha. Ay. Tamam. Bitti. Ay. Çaya gitti. Ama yoruldum. Kesildi canım. Ay. Aa, hazırlanacak. Yenecek, içilecek arkadaşlar. Azıcık bahçe billedik. Ev baktırken ondan sonra çamaşırımı serdim. Ondan sonra bir de suramı sereyim. 24 geçe mi okunacak?
Bunlar 23 mü? 23 mü? Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun <coughs> sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. İki gündür vallahi video atamadım. Anda <coughs> grip olmuşsun nasıl? Hiç gözüm niye açılmıyor vallahi bak. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlarınız olsun, hayırlı Ramazanlarınız olsun arkadaşlar. Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın.
Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. İnşallah başka diğer videolarımızda görüşmek üzere.
İnşallah, inşallah vallahi.